Herkese merhaba. WMF Mutfağı'nda tekrar beraberiz. Bugün sizlerle Perfect Premium düdüklü tencereyi kullanarak bir et yahni yapacağız. Etlerim dananın böyle bacak kısmının üst kısmından böyle onları ben yuvarlak olacak şekilde streçledim. Yuvarlaklar o şekilde pişireceğim. Dilerseniz başlayalım. Biraz tencereden bahsetmek istiyorum. Oldukça kolay kullanımı. Böyle kapağının burasında bir düğme var. Oradan kilidini açıyorsunuz ve kaldırıyorsunuz. Bu kapak tamamen buradan çıkıp yıkanabilir. Oldukça pratik, inanılmaz güzel bir özellik bence. Az biraz zeytinyağıyla başlayalım. Yani aslında klasik böyle yaptığımız yemekler gibi, anne yemeği gibi ama bugün biz içerisinde farklılık olması açısından yeşil köri salçası kullanacağız. Siz toz köri de kullanabilirsiniz. Damak tadınıza gelmiyorsa normal salça da kullanabilirsiniz tabii ki. Önce birazcık etlerimi mühürleyeceğim. Onları bir kenara alacağım. Sonra sebzelerimi ekleyeceğim. Tencerede iyice ısıttım. Yüksek ateşte bir mühürleme işlemi yapıyorum. Yerinden hiç oynatmıyorum. Çünkü güzelce böyle bir renk almasını istiyorum. Her iki tarafı da güzelce renk aldı. Şimdi yine aynı tencerenin içerisine biraz soğan ekliyorum. Patateslerim var. Baby patates kullanacağım. Normal patates de kullanabilirsiniz. Ben bunları önceden soydum ve böyle büyük parçalar halinde kullanıyorum. Çünkü etle birlikte pişeceği için dağılmalarını istemiyorum. Şöyle güzelce soğanı, patatesi ve havucu böyle aromalarını dışarı çıkarmak için birazcık tavada çevireceğiz. Biraz tuz ekliyoruz. Biraz karabiber. Çevirmemiz yeterli olacaktır. Dediğim gibi ben bugün yeşil köri salçası kullanacağım. Köri ile birlikte içerisinde limon otu var, ondan sonra sarımsak var, ondan sonra oldukça fazla zencefil var. Bunlar çok güzel aromalar verecektir. Salça yerine onu kullanacağız. Biraz da sarımsak ekleyelim. Aslında köri salçamızın içerisinde var ama biz yine de biraz daha lezzet katmak istiyoruz.
Şöyle güzelce çevirdim. Hepsinin aromasını dışarıya çıkardım. Tabiri caizse biz mutfakta söylediğimiz gibi terlettim birazcık. Siz köri salçası yerine limon, limon kabuğu kullanabilirsiniz. Veya normal salça da kullanabilirsiniz dediğim gibi. Soğanlı, kereviz saplarını ve havucu kavurduktan sonra şimdi tavuk stoğum var. Aslında benim ilikli kemik suyum var. Siz tavuk stok da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Biraz su ekliyorum. Ve içerisine etlerimi ekleyeceğim. Bu esnada biraz daha tuz eklemek istiyorum. Çünkü içeride çok fazla malzeme var. Demin tuz ekledim. Evet çektiler ama suyun da biraz tuzlu olması lazım ki et de tuz çeksin. Yoksa bittikten sonra böyle tuzsuz bir yemeğimiz olmasını istemiyoruz. Yeterli olacaktır. Biraz da karabiber. Biraz taze otlarım var. Biberiye, kekik. Bunlardan kullanmak istiyorum. Lezzet versin diye. Kekikleri bu şekilde koyacağım. Sonra en son içerisinden çıkaracağım. Evet, şimdi etlerimizi ekleyelim. Harika kokular yükseliyor. Şöyle iyice gömdük. Evet, düdüklümün kapağını kapatıyorum. İki tane pişirme ayarım var. Tabii önce kilitliyorum. Burada bir kilidimiz var. Düdüklümüzü kilitliyoruz. 1 ve 2. 1, birinci ayar balıklar, tahıllar için. Daha hassas pişirmek için. İkinci ayar ise işte daha yüksek ısıda daha sert etler için. Yani daha doğrusu kırmızı et için diyebiliriz. Ben bugün 2'de pişireceğim. Şimdi altını açtım. Böylelikle içerisinde bir buhar oluşacak ve üzerinden düdüğü çıkacak. Çıktığı zaman 2'ye geldiğinde altını kısacağım, pişirmeye devam edeceğim. Orada ola dursun, ben pilavımla devam etmek istiyorum. Pilav için yaseminli pirinç kullanıyorum bu tarifte. Normal pilav da yapabilirsiniz. Yaseminli pilavın içerisine bir tane kafir lime yaprağı koyacağım. Bu oldukça güzel bir sebze. Lime'a benziyor ama biraz daha pütürlü ve büyük ve çok aromatik. Bu da onun yaprağı. Antalya'da yetişiyor. İnternetten online satın alabilirsiniz veya normal bahçenizde limon varsa limonun yaprağını da kullanabilirsiniz veya limon rendeleyebilirsiniz veya düz yapabilirsiniz.
Dediğim gibi yaseminli pirinç kullanacağım ve bunu süzme pilav usulü yapacağım. Yani yağla kavurup üzerine suyu ekleyip bekletmeyeceğim. Bunu direkt sıcak suda haşlıyor olacağım. Etim biraz acı olacak içerisindeki köriden dolayı. Bu pilavı da yanında dengelemesi için kullanıyor olacağım. Pirinci ekledim. Ve üstünü geçecek kadar su ekliyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Altını açıyorum. İkisi zaten birbirine yetişeceklerdir. Et için böyle bir 20 dakikalık bir sürem var. Kafir lime yaprağımı da şöyle bir hafif kırarak içerisine yerleştiriyorum. Çok az biraz da tuz ekleyeceğim. Evet, yahnim düdüklüm de pişti. Gördüğünüz gibi düdüklünün bütün üstündeki o yuvarlak aparat aşağıya indi. 20 dakika ile yarım saat arası pişirdim. Pilavımı süzdüm, o da bekliyor. Şimdi sunum tabaklarım hazır. Düdüklümü açıyorum. Şimdi servis edelim bakalım. Pilavım böyle birbirine yapışmış, tam olması gerektiği gibi böyle ayrılıyor. Tane tane oluyor sonra. Harika bir kafir lime kokusu geliyor içerisinden. Kafir lime yaprağı kokusu geliyor. Et yahnim hazır. Biraz suyundan da ekledim. Biraz daha eklemek istiyorum. Daha hoş gözükecektir. Gördüğünüz gibi sebzeler bütün kalmışlar. Et harika bir şekilde pişmiş, neredeyse dağılıyor. Şimdi birazcık üzerine hafif bir süsleyelim. Biraz maydanozla. Biraz da limon kabuğu kullanmak istiyorum pilavın üzerine. Ben bugün sizler için Perfect Premium düdüklü tencerede bir yahni hazırladım. Yeşil köri kullandım içerisinde salçası. Normal salçayla da yapılabilir. Sebzeleri neredeyse bütün büyük parçalar halinde attım içerisine. Biraz da ilikli kemik stok kullandım. 20 dakikada benim için çok pratik. Bütün vitaminlerini içerisinde hapsederek hazır oldu. Hem hızlı hem pratik hem de vitamin değerlerini ve renklerini koruyor sebzelerin. Yanına da bir yasemin pirinci pilavı yaptım. Birazcık acı etimin suyu. O yüzden yasemin pirincim süzme pirinç şeklinde hazırladım. İçerisinde kafir lime yaprağı var. Üzerine de biraz limonla servis ettim. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken almışsınızdır. Afiyet olsun.